Sevgili seyirciler, birinci ayın biri iki bin yirmi iki yılındayız. Bugün cumartesi ve ben işe gideceğim. yediyi on beş geçir. Arabayı çalıştırmam lazım. Araba da dün sabahtan beri buradadır. Ve eksi otuz dereceye ulaştı soğukluk. Çalışabileceğini hiç zannetmirəm. Ama yine de tekniğimizi uygulayarak bir deneme yapacağız. Arabanın üstündeki parıltıları görebiliyorsanızsa işte bunlar ne kadar soğuk olduğunun da göstergesidir. Bakalım. Şimdi yapacağımız şey üç kere kontağı açıp kapatmak olacaktı. Bu sefer dört kere yapacağız. İşi garantiye alalım. Yoksa arabamız çalışmayabilir. Zaten ilk kontakta çalıştırabildiysek çalıştırabildik, çalıştıramadıysak ondan sonra biraz zor. Evet, bu bir. Şu sarı sprey şeklinde olan bunun sönmesini bekleyeceğiz. yediye on sekiz geçiyor. Ellerim titriyor. Hakikaten çok berbat soğuk var ya. Burası Kars Akyaka Büyük Durduran Köyü. Eksi otuz derecelik soğuğun olduğunu internetten de bakıp öğrenebilirsiniz. İki. Akümüz dolu. Yani her gün kullandığım akü bu, bu sene almıştım. yetmiş iki amperdir. Arabamız Fiat Doblo bir nokta dokuz düz. iki bin dört model, yüz doksan sekiz bin iki yüz kırk dokuz sayaçtır. üç etti. Dur bir tane yine yapalım. Evet. dört kere aç kapat yaptık. Şimdi kontağı vurar vurmaz, marşa vurar vurmaz e, gazla pompalama yapacağım. Şu gaza pompalama yapacağım. Pompalama yapmazsak sittin sene gazla çalışmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet evet. Ha, ha gayret. Yok. Almadı. Almadı işte. Şimdi tekrar yapacağız. Bu bir. Alsaydı alacaktı ama almadı.
Diyorum da çok soğuk, çok. Yine gece çalıştırsaydım belki alabilirdi de. Acaba beş kere mi aç kapat yapalım? iki. Evet, bu üçüncüyü yapalım. Bu üç. Çok soğuk. Dışarıda durulmuyor. Ne yapabilir çalışmazsa? Bu dört. Son kez yapalım. Bu da beş. Debriyaja basıyoruz. Çalıştırırken pompalama yapacağız. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, Allah'a şükür. Vallahi zar zor çalıştı. Diyorum da çalışmayacağı, çalışacağı ümidim yok idi. Niye? Çok aşırı soğuk var. Yani aşırının da aşırısı. Eksi otuz derece ben diyorum ama Allah bilir burada belki de eksi kırka kadar yükselmiştir. Çünkü açık garaj sabahleyin erkenden bugün erkene kadar, aslında şöyle diyelim, geçen sene sabahtan bu sene sabaha kadar. Geçen sene iki bin yirmi bir idi, son günüydü. Bugün de iki bin yirmi ikinin ilk günü. Aradan bir sene geçti yani, bir senedir bu burada. Neyse o işin gırgırı. Evet, şimdi bunun bir, iki, üç, üç tane yapsak yeterdir. Nereden gelir bu?
Evet. Eğer çalışmasaydı ne yapacaktık? Bunun altına şey getirecektim. Sobadan e, böyle kül, kül ama şey külü, korlaşmış kül getirecektim. Altına bırakacaktım, yağı ısıtacaktım. O şekilde çalıştıracaktım ama Allah'a şükür çalıştı. Yine bizim tekniğimiz burada da kendini gösterdi. Şöyle. Köyden de bir iki kesit yapalım. Sabahleyin. Vallahi ellerim dondu ya. Ellerim donduğundan dolayı titriyor. Ay. Şimdi araba ne yapsın ya bu soğukluğa gerçekten ya. Çoğu araba büyük bir ihtimal çalışmayacaktır. Çünkü bu tekniği uygulamayan, uygulamayı hiç aklına bile getirmeyen bu yöredeki bunun gibi bunun gibi eski model arabalar yüzde yüz çalışmayacaktır ki siz de gördüğünüz birinci kontakta çalışmadı. Ellerim titriyor vallahi, soğuktan ellerim titriyor. Kendimi de bir gösterim. İleride bu videoyu izlerken kendim de kendimden haberdar olayım. Yani var ya, şöyle bıyığım olsaydı <laughs> bıyığım olsaydı buralardan buz akardı, şimdi aşağıya sarkardı. Bak şimdi ama görünmez. Hatta sular da donmuştu. Kaynar su döktüm üzerine, açtım şebeke sularını. Onlar bile dayanamamış, donmuşlar ya. Neyse. iki bin yirmi iki yılının tüm izleyicilerimize huzur, mutluluk ve saadet getirmesini diliyorum. Başka ne getirsin? En başta sağlık getirsin. Herkesin sağlığı yerinde olursa diğer şeyler de zamanla yerini alır.
Kalın sağlıcakla ve yeni bir yılın ilk videosudur bu. iki bin yirmi iki yılının birinci ayının birinci gününün sabahleyin sabah saat yedi on beş civarları. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.